Hepinize merhaba. Bugün sizlere elmas portalı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bize şuradan arama yerine tövbe estağfurullah. Lamba yok. Ha, işte deniz Fener'de işte Fener. Yo, niye çıkmadı? Arkadaşlar ben onu bulayım. Arkadaşlar onu buldum. Şimdi buraya işaret niye çıkmadı ya yine? Arkadaşlar buradan da bulabilirsiniz. Yatak kısmının hemen altında burada işaret ışığı. Bunu arkadaşlar alıyoruz ve elmas bloğu alıyoruz. Şunu. Bakın arkadaşlar, bunu zaten bıraktığınızda, bunun içine tıkladığınızda hemen gördüğünüz bir bu yer geliyor ama ilk biz öyle bir şey yapmayacağız. Biz ilk böyle böyle sonra arkadaşlar bunu en ortaya koyacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar portal uzadı. Bunu arkadaşlar şimdi size bunun nasıl kullanıldığını göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bunu buradaki güçleri almak istiyorsanız, mesela hayatta kalma yaptığınızda burada arkadaşlar güç var. Ondan sonra sizi koruması var. Zombileri tek hamlede öldürmeniz için. Bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Buradan alttan yanını kazıyorsunuz arkadaşlar. Yanını şöyle. Böyle arkadaşlar. Çok fazla kazdım ama neyse. Şuraları kapat.
Arkadaşlar bunları şimdi bir de şimdi arkadaşlar geliyoruz ve düş şuraya. Burada arkadaşlar bir tık daha istiyorsanız yere inin. Çünkü rahat yapın. Çok indik bu sefer de. Şuraya arkadaşlar bu portalın bağlantısını kesin alttan. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar bunun altına ekleme yapın. Böyle. Şöyle gireyim buraya. Evet arkadaşlar böyle buna ekleme yapın. Her tarafına. Sonra arkadaşlar köşelerini de kapatın bunun. Her yeri kapattık mı? Buralar. Şuraları da kapatalım. Arkadaşlar bir de bunu sadece bir kat değil. Bunu 3-5 kat yapacaksınız ki bütün hepsini yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bize şurada elmas bize arkadaşlar burada şunlar lazım. Şu altınla şey lazım bize. Biz hemen şuradan bulalım onu. Altın. Evet arkadaşlar bu. Ve demir. Demir de alabiliriz. Evet arkadaşlar. Burada tıklıyoruz şimdi. Bakın arkadaşlar bunu buraya bırakıyoruz. Daha bakın arkadaşlar zaten şu anda gördüğünüz gibi her alta indiğimizde bize bir şey vermesi gerekiyor. Şu anda bir tık daha alta inmemizi söylüyor bize. Ben hemen arkadaşlar her zamanki gibi aynı şey yapıyorsunuz arkadaşlar yine. Buradan yine kazmaya başlıyorsunuz. Ben şimdi kazıyım sonra.
Evet arkadaşlar, ben bir tık daha altını yükselttim. Şimdi arkadaşlar siz de aynı şekilde bir altını yükselteceksiniz. İlk gösterdiğim gibi. Sonra arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi altını mesela ya da bunu altını alıyoruz. Buraya bırakıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şurada 4 tane çıkmış var. Şu kalkanı seçseniz size koruma yapar. Sonra bunu okeyliyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar size koruma geliyor. Bakın arkadaşlar, dayanıklılık diyor. Yani koruma derken arkadaşlar sizi zombilere karşı biraz daha koruyor. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse Minecraft'ta nasıl şey yapıldığını, ejderha yapıldığını göstereceğim.